RDR kısmı hikayesi efsane gidiyor. Anladın mı? Ben hikaye adamıyım.
Kalan showcase'te, yani sunum esnasında gösterilen oyunların fragmanları çok böyle konsept kaldı. O yüzden çok hoşuma gitmedi açıkçası. Daha böyle oynanış odaklı, daha fazla oyunun böyle nasıl oynandığını görebildiğimiz bir şey izlemeyi beklerdim. Ama görmedik. Sunumdan önce çok fazla oyunun dedikodusu geçti. Yok işte şu gelecek, yok Silent Hill 2 gösterilecek, yok bilmem nenin oynanışı, yok şu bu falan filan, hiçbiri çıkmadı. En
Bu arada burada ben bir tane oyun gördüm. Onu videoda değinecek mi ona bakacağım. Eğer videoda değinmezse ben size göstereceğim oyunu. Mükemmel bir oyun. Ben çok sevdim.
dolu dolu gördüğümüz oyun Spider-Man 2 idi. Assassin's Creed Mirage'ı gördüğüme sevindim. Alan Wake 2 görmeyi beklemiyordum. Xbox'ta gösterilir diye düşünüyorum ama onu da gördüğüme çok sevindim.
Bu da çok güzel oyun.
Şimdi burada dikkatimi çeken 5-6 adet oyun var. Onlara bir bakalım. Spider-Man 2. Şimdi bu oyunla alakalı bildiğimiz çok az şey vardı. Peter ve Miles'ın olacağını biliyorduk. Venom'un olacağını biliyorduk. Şimdi Kraven'ın da olacağını öğrenmiş olduk. Düşmanlar arasından bir düşmanımız da Lizard olacak. Oynanış videosu başladığı zaman Peter'ı Venom kostümüyle görüyoruz böyle ve symbiote'u kullanarak düşmanları artistik şekillerde dövdüğünü görüyoruz. Belli ki oynanış tarafı bu Venom simbiyotlarıyla bayağı çeşitlenecek gibi duruyor. Çünkü çok fazla ve farklı şey yapabiliyoruz gibi geldi bana. Tabii Peter'ın da karakteri biraz agresifleşmiş, daha sert bir mizaca sahip olmuş.
Ne yapıyor lan o?
Büyük ihtimalle Miles'la Peter bir çatışma yaşayacak. İşte Miles Peter'ı kurtaracak Venom kostümünden. Sonra Venom kostümü işte Eddie Brock'a geçecek veya işte kim varsa ona geçecek. Sonra onunla kapışacağız falan gibi
Ben kendi tercihimi söyleyeyim mi? Öncelikle kendimi tanıyorsam ben bu oyunu oynayamam. Ha ne yaparız? İncelemeye gireriz. İncelemeye oynanılır. Ben bu oyunu çünkü bitirebileceğim falan inanmıyorum. Ben bunu şey yaparım ama incelemeye oynarım. Böyle bir saat falan takılırım yani, anladın mı? 1,5 saat, 2 saat.
bir kurgusu var. İşin oynanış tarafındaki enteresan kısımlarından bir tanesi şu: sadece Peter'ı kontrol etmiyoruz. Zaman zaman Miles'ın da kontrolünü elimize alıyoruz. Bu GTA oyunlarındaki gibi görev bazlı veya açık dünyada gezerken istediğimiz karakteri istediğimiz zaman mı alıyoruz, öyle bir tarzda mı olacak onu bilmiyoruz. Daha net değil. Açıklandıysa da ben bu videoyu çektiğimde görmemiştim. Ama bir co-op mekanik yok abi. Hikayeli bir oyun yani. Tıpkı GTA oyunlarındaki gibi bence görev içerisinde hangi karaktere geçmemiz gerekiyorsa ona geçiyoruz. Serbest gezerken de canımız hangisini istiyorsa onu yönetiyoruz gibi
Ha, tabii beğenirsek devam edebiliriz. Ama bitirme sözümüz olmadan devam ederiz.
bir kurgu var ben. Öyle hissettim en azından ben. Peter'la oynarken Venom simbiyotları kontrol ederken, Miles'la oynarken de o yıldırım özelliğimizi kullanıyoruz. Bir de Miles'la oynarken mesafe kat etmek inanılmaz olmuş yani. Böyle glider gibi havada süzülebiliyor falan. Bayağı fantastik bir şekilde ilerleyebiliyor.
Güzel duruyor lan ha.
Gösterdikleri ana görevde Lizard'ı kovalıyorlardı ve çok fazla sinematik sahne vardı.
Sugar Glider.
Uncharted izliyorum zannettim bir ara yani. O kadar epik bir sinematik sahne kasmışlar. Ama önceki oyunda da böyle bir göstermişlerdi E3 videosunda sinematik sahne.
Harbi mi?
Sonra oyun çıktığı zaman tabii her görevde o kadar büyük bir sinematik sahne görmemiştik. Bu sefer nasıl olacak bilmiyoruz ama büyük ihtimalle bu sinematik anların sayısını arttıracaklar gibi.
Ben sinematik ağırlıklı oyunları seviyorum bu arada harbiden.
Açık dünyada gezmenin çok daha böyle etkili yollarının olacağı, işte karakterler arasındaki farkın oynanışı etkileyeceği bir yapı sunacaklar gibi. Hem Miles hem Peter'ın olması tabii oynanış tarafında farklı kombolar çıkartma imkanı da verecektir bize. Gizlilik kısımlarında da yeni yeni şeyler eklemişler. Aksiyon kısmında da yeni yeni şeyler eklemişler. Yani gösterilen video benim iştahımı kabarttı. Sonbahar 2023'te çıkacak, tam tarihi net değil.
Biz bunu oynarız da bitirmeyiz yani.
2024'de de ertelenebilir. Bana çok imkansız gelmiyor.
İnceleriz.
Bu tarz büyük oyunlar çünkü ilk açıkları tarihte çıkamayabiliyorlar, ertelenebiliyorlar. Bu beklememiz gereken bir şey. O yüzden ben 2023'te bile 2024'de daha sıcağım açıkçası. Bir başka gördüğüme sevindiğim oyun Assassin's Creed Mirage demiştim. Assassin's Creed Mirage'la alakalı böyle uzun uzun bir şey anlatmadılar ama söylentileri çıktı. Bu
Mirage'ı da söylüyorum. Mirage'ı da incelemek için kesin girerim. %100 girerim. Bu oyuna da net girerim.
Assassin's Creed serilerinin hiçbirini bu arada oynamadım. Sadece İstanbul'da geçen bir oyunu vardı. Bir tek onu oynamıştım. Onu da 2 saat falan oynadım. Burada mesela büyük bir kaybım olabilir. 3.9 saat oynamışım. Harbiden deneyebilirim. Yani Assassin's Creed oyunlarını hiç denemedim bu arada. Denemedim.
Bu söylentilere göre oyun hikaye modunun 15 saat süreceği söyleniyor. Full gizlilik odaklı olacağı söyleniyor.
En kötüsünü mü oynamışım?
Ki zaten bunu doğrulamıştı Ubisoft. Gizlilik odaklı bir oyun yapacağız demişlerdi.
Son oynama 2014.
Gösterdikleri videoda bunu doğrulayacak şeyler söylediler. Hani bayağı iyi yönetip böyle aksiyona girdiğimiz anlar da yapmışlar. Ama bu aksiyona girdiğimiz anlar önceki Assassin's Creed oyunlarındaki gibi, yani bir önceki Assassin's Creed'lerdeki böyle RPG aksiyon vardı ya, Valhalla'lardan bahsediyorum. Onlar gibi olmayacak. Biraz daha geleneksel Assassin's Creed'e kaymış gibi duruyor. Bundan sonra Assassin's Creed'ler böyle olacak demek değil bu. Bu oyun özel bir şey yapmışlar. Bundan sonra Assassin's Creed'ler nasıl olacak onu da bundan sonrakilerde göreceğiz. Ama beklediğimden daha büyük değişikliğe uğramış bir oyun gibi geldi. Hani önceki Assassin's Creed'lerin ruhunu ben hissettim izlediğim videodan. Tabi gizliliği besleyecek yeni yetenekler eklemişler işte. Karakter bir anda zaman durdurup ışınlanıyor diğer düşmanlar arasında falan, böyle şeyler eklemişler. Bu biraz değiştirecektir işleri. Ama tekrar Assassin's Creed'in böyle gizliliği kucaklaması, yani full gizliliği kucaklaması çok keyifli olacak mı, keyifsiz olacak mı göreceğiz.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ama ilk gördüğüm videolar böyle dedirtti bana yani. Biraz daha şey değişik. Ben bu Assassin's Creed'lerin yeni rol yapma hallerini sevmiştim, alışmıştım. Değişiklik iyi mi gelecek seriye, kötü mü gelecek oynamadan bilemeyiz. Alan Wake 2. Alan Wake 2'de ne
Bak bu oyunu hiç duydum ben bu oyunu ama bu oyuna çok yükseldim. Ben bu oyunu bitirebileceğime inanıyorum. Yani bu oyunu oynayacağıma inanıyorum. Gerçekten Alan Wake 2 çok güzel duruyordu. Sanki öyle bir şey hissettim. Resident Evil tarzı bir oyun hissettim. Yanlış mı yorumluyorum bilmiyorum ama çok güzel duruyordu.
gördük? <laughs> Oyunu yapan abimiz kendi suratını modellemiş. Bir onu gördük. <laughs> Adam kendini oyuna koymuş bir şekilde. Ama bunun dışında şunu gördük. İki tane oynanabilir karakterimiz var oyunda. Bir tane polis bir ablayı yöneteceğiz. Bir de Alan Wake'in kendisini yöneteceğiz. Büyük ihtimalle Alan Wake'i yönettiğimiz anlar biraz daha böyle fütüristik, doğaüstü böyle kısımları oynayacağımız anlar olacak gibi geldi bana. Ama polisi kontrol ettiğimiz zamanlarda biraz
İlkini oynamazsın anlamazsın. Bu arada videoyu böleceğim arkadaşlar. Çünkü hani chatle sohbet ederek YouTube'daki arkadaşlar yanlış anlamayın. İlkini oynamazsan anlamazsın. İlkini oyna bitir. Ya ilki peki yayında oynanabilecek bir oyun mu? Siz az çok artık tanıyorsunuz. Gerçi biz RDR2 bile oynadık da amına koyayım. <laughs> Yayında oynanabilir mi yoksa çok mu eski? Ya atıyorum YouTube özel yapmak daha mı mantıklı? Evet 10 numara. Oynanır. Allah Allah. Remastered'ı çıktı oynanır.
daha şey olacak. Gerçekçi ortamda
Yayınlar küfürlü olsun. Amına koydum onu. Amına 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 amına. Ne yapmamı bekliyorsun? <laughs> Biz küfür etmemeye çalışıyoruz. Adam bizi küfür ettirmeye çalışıyor. Yayınlar küfürlü olsun. Caps'le yazmış öyle.
geçen kısımlar olacak gibi geliyor bana. Aksiyonu daha var zaten gene. Gizlilik kısmı da biraz olabilir. Görsel olarak da oldukça kuvvetli gözüken bir oyun yapmışlar gibi duruyor. Hani güzel gözüküyor açıkçası. Onun da çıkmasına az kaldı. Ekim ayında çıkacak dediler. Umarım bir ertelenme geçirmez. Bu oyunlarla alakalı farklı detaylar da ilerleyen günlerde düşecektir elbette. Daha yeni gösterdiler çünkü. Kesin böyle başka başka şeyler de paylaşılır oyunlarla ilgili. Yine detayları geldikçe ben size paylaşırım.
Burada mesela bak subliminal mesaj var.
Çünkü kesin böyle başka başka şeyler
Anladın mı? Sizi her zaman izliyoruz diyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.
paylaştılar oyunlarla ilgili. Yine detayları geldikçe ben size paylaşırım ama şu an yaptığım şey yani gördüğümden ne hissettim o aslında taze taze bir izlenim. Dikkatimi çeken bir başka oyun da bu oyun oldu. Bu bir Çinli oyun.
Bu oyunu ben de gördüm.
Yeni Çinli fantastik videolu oyunumuz bu.
Çok hızlı.
Size demiştim ya böyle her 3 ayda 4 ayda bir Çinli oyun çıkıyor ve şey böyle hayvan gibi etkileyici oluyor falan. Ama bu da onlardan bir tanesi. Yine epik
Ya işte hepsini deneyeceğim deneyeceğim diyorum. Ulan şu 4 oyunu alsam, almaya kalksam bana herhalde bir 3000-3500 liraya patlar. PlayStation. Yok mu burada bir PlayStation'da çalışan malışan biri ya? Bize oyun moyun çözsün ya. Vallahi başka bir şey istemiyorum. Oyun ya. PlayStation. I love you guys. PlayStation. Bir sürü PlayStation oyunu oynuyoruz ya. Ben. Gönder kardeşim. PlayStation kalp, PlayStation 5, Sony kalp. I love you guys.
bir şey izledik yani. Karakterin hareketleri, animasyonları, işte counter yapması, dövüşme stili, ortamlar falan filan uçuyor kaçıyor açıkçası. Fakat ben bu Çin'den gelen oyunlara hala
Abi torrentte çalışıyorum. İstersen 100 paketlik oyun gönderirim kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Allah senden razı olsun ya. Allah senden razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Cansın ya sen. <laughs>
daha çok şüpheli yaklaşıyorum çünkü yani devamlı güzel videolu bir şeyler görüyoruz ama orada hakikaten bir şeyler geliştiriliyor mu ondan emin olamıyorum çünkü oyunlar bir türlü çıkmak bilmiyor. Bir iki tanesi çıksın, kalitelerini bir görelim, ondan sonra bu gördüğümüz oyunlara ne kadar heyecanlanmamız gerekiyor hep beraber tartışırız. Ama eğer bu gösterdikleri oyunları gerçekten yapabiliyorlarsa önümüzdeki 3-4 yıl Çin'den çok bahsedeceğiz yani.
Baksana abi çok hızlı, çok güzel değil mi?
Bu gösterdikleri oyunları gerçekten yapabiliyorlarsa önümüzdeki 3-4 yıl Çin'den çok bahsedeceğiz yani oyun sektörü anlamında.
Güzel duruyor la.
Mesela benim en etkilendiğim iki video oldu.
Abi ben Toprak Koç hallederiz.
Biri Spider-Man videosu, <laughs> diğeri de o video oldu yani. Oynanış anlamında çok etkileyici bir videoydu.
<laughs> Baksana oğlum harbi güzel duruyor lan.
Metal Gear Solid 3 Remake. Açıkçası bunun söylentisinin %100 olduğunu neredeyse emin gibiydik. Yani çok güvenilir kaynaklar çünkü yani yapılıyor diyordu. Ki o güvenilir kaynaklar yapılıyor dediği zaman genelde doğru çıkıyor. O yüzden ben hani gördüğümde şaşırmadım.
Güzel mi bu oyunda? Bu seriyi çok duydum.
Hatta biraz üzüldüm. Çünkü sadece logo gösterdiler. Hiçbir şey göstermediler oyunla alakalı. Çok konsept konsept bir video paylaştılar. Yani maksat yapılıyor bilin diye. Onu bildiğim için de gördüğüm şey bende çok bir etki bırakmadı. Biraz daha böyle ne yönde olacağını hissettirecek, nasıl bir şey olacağını hissettirecek bir şey paylaşsalardı iyi olurdu ama belli ki çok daha erken aşamada bir iş bu. Bir iki sene göreceğimiz bir oyun olacağını zannetmiyorum ben. Belki 3 yılı, belki 4 yılı vardı. Çok yeni başlamışlar gibi hissettirdi bana. Ama bu Metal Gear Solid furyası yani remake furyası başladı demek oluyor.
4 yıl falan diyor.
Bundan sonra bu oyunla beraber çok büyük bir falso yaşamazlarsa yani oyunun gelişim süreci batmazsa eğer Metal Gear Solid markası remake olmaya devam edecektir. Bu açıdan sevindirici. Madem bir remake dönemi yaşıyoruz abi, sevdiğimiz
Harbi ya bildiğin remake dönemi oğlum. Millet bayağı bildiğin remake bekliyor lan aç gibi. Remake, remake falan. Remake çıkıyorsa yani oyunun ilk halinden belki daha fazla satıyor la.
Ne kadar değişik bir döneme geldik.
Remake gelecek. Neden Metal Gear Solid'in gelmesin? Metal Gear Solid 3 çünkü dönemi için çok üst düzey bir oyundu. İnanılmaz ayrıntılı mekanikleri vardı. Yanlış hatırlamıyorsam 2004'te çıkmış olması lazım ya da 2005'te. O sene için gerçekten çok uç noktada oynanış elementleri barındırıyordu. Onu remake'te görmek çok heyecan verici olacaktır onları. Ama umarım iyi bir ekip yapıyordur. Çünkü orada böyle yapay zeka trikleri falan şey hani önemli yani abi. MGS5'i hala daha ben çok güzel anıyorum. Hikayesi yarım kalmış olsa bile, senaryosu eksik bitmiş olsa bile yapay zekası, oynanışı o kadar
Ya bırak. Seyis harbi öyle lan. Niye bana sinirlendin ya? Harbiden şu anki dönemde bayağı bildiğin remake dönemi. Johnny. Ben hatta benzemiştim, ben FIFA falan olsam, eğer o telif hakları falan olmasa FIFA 2012 miydi? O efsane bir FIFA oyunu vardı. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se te pego, ai, ai, se te pego. PES mi o ha? Ben bilmiyorum baba, PES mi FIFA mı artık orası bilmiyorum. Ben PES olsam mesela PES 13 Remastered aynı teliflerle beraber bir çıkarırım bak, deli gibi satar. Deli gibi satar. Delicia, delicia.
eğlenceliydi ki hala da bugün anarken ya böyle bir şey yok diye anıyorum yani. MGS3'ten de beklentim MGS5'teki oynanış zenginliğini MGS3'teki o hikaye twistleriyle, o işte bölüm kurgusuyla yedirebilmesi, onu yapabilirse müthiş bir şey gelir.
PES 6 kalktı biliyorum.
Ama Konami
Evet, kadrolar da eski kadrolar olacak oğlum zaten. Olayı o zaten. Eski kadrolar, eski hocalar, işte eski takımlar. Her şey o zamanın takımları olacak. Müzikler de o zamanın müzikleri olacak. Anladın mı? Satar bence.
işte bu işlerde ne kadar yetkili, ne kadar iyi, doğru insanlarla çalışıyor onu henüz kestiremiyoruz.
Yeni karakterler de olur.
Silent Hill 2 Remake'in kalitesi biraz orada bize anlatacak yani. Konami bu işleri doğru kişilerle mi yapıyor, yanlış kişilerle mi yapıyor biraz anlayacağız. O yüzden sadece bir tane konsepte bakıp böyle uf neler geliyor falan diye <laughs> heyecanlanmıyorum. Son olarak gördüğüme sevindiğim bir başka oyunda Dragon's Dogma 2 oldu. Geliştirildiğini bildiğimiz ama bir türlü kendisini görme fırsatı
Lan harbi bu oyunu biz 3 senedir, 2 senedir izliyoruz biz bu oyunu. Bu oyun değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum ben? Köprü başında kapışıyordu ta ne zamandan beri.
sevindiğim bir başka oyunda Dragon's Dogma 2 oldu. Geliştirildiğini bildiğimiz ama bir türlü kendisini görme fırsatını edinemediğimiz oyunu en sonunda gösterdiler.
Yanlış mı hatırlıyorum ben?
Çok çok bekliyordum çünkü bu oyunu. Ben bunun ilkini de çok severdim ama birkaç takıldığım noktası yüzünden böyle tam anlamıyla keyfini süre süre oynayamamıştım.
O değilmiş ya. Evet o değil.
İkinci oyunda o takıldığım kısımları temizlemişlerdir diye tahmin ediyorum. Aslında bu açık dünya aksiyon rol yapma oyunu olarak tanımladığımız oyunlardan bir tanesi. Ama oynanış hissiyatı anlamında kendine özgü bir oyun. Düşmanların üzerine tırmanma mekaniği vardı. Büyülerin işte silahların kullanımı falan kendine aslında keyifliydi. Böyle hani karakterin kontrolünü elinize aldığınız zaman klasik böyle uçup kaçtığınız Japon RPG oyunlarından biri olmadığını anlıyordunuz yani.
Crimson Desert mı ne? Black Desert mi öyle bir şeydi.
Hani hakikaten ayakları yere basan oyunlardan bir tanesiydi. Dragon's Dogma için gördüğümüz grafikler de acayip hoşuma gitti. Çok çok güzel duruyor yani gösterdikleri şeyler. Böyle bir iştahımı kabarttı. Burada görmek iyi geldi açıkçası. O da gördüğüme sevindiğim oyunlardan bir tanesiydi. Neyse şimdilik bu kadar diyelim. Aslında bayağı bir şey gösterildi ama konuyu dağıtmaktan ziyade, her oyuna parmak basmaktan ziyade tam dikkatimi çeken oyunları sizlere aktarmak istiyorum.
Çok merak ediyorum abi.
Çok merak ediyorum işte mesela PlayStation VR'ım olmadığı için bunu oynayamam. Bir de PlayStation'da çalışan bir PlayStation VR. PlayStation VR baba. Direkt oynarım bak, Resident Evil direkt oynarım VR. Uf. Ne korkarım bak, nasıl midem bulanır. Daha gerçi biz normal bilgisayarda 20 dakika korku oyununa giriyoruz, midemiz bulanıyor. Bunda var ya.
geldi açıkçası. O da
Korkudan ve ayakta durmaktan 4 saat falan harbi şey oluyorsun yani, kötü oluyorsun, korkutuyor bazen. Ama çok güzel abi, VR'ı çok seviyorum ya.
gördüğüme sevindiğim oyunlardan bir tanesiydi. Neyse şimdilik bu kadar diyelim. Aslında bayağı bir şey gösterildi ama konuyu dağıtmaktan ziyade, her oyuna parmak basmaktan ziyade tam dikkatimi çeken oyunları sizlere aktarmak istedim.
Abi beleşçilik de üstüne yok.
Zaten şu an Haziran ayına yaklaşıyoruz. Haziran ayı demek oyun duyuru ayı demek. Daha bir sürü oyundan bir sürü yeni şeyler göreceğiz. Burada bahsettiğim oyunların da yeni yeni videoları paylaşılacaktır. Bunlar geldikçe, bunları öğrendikçe ben sizlere aktarmaya devam edeceğim. Üzerine hep beraber konuşur, tartışırız ne olur ne biter, bu oyun nasıl olur, şu oyun nasıl olur diye.
Fiyatlar diyor ha.
Zaten
Abi ben Rockstar Games CEO'suyum. İstersen sana GTA 6 atayım çıkınca. Eyvallah, teşekkür ederim.
bu Haziran ayının en güzel tarafı da o işte. Tartışmak etmek falan, o muhabbetler güzel oluyor. Son bir ekleme daha yapayım. Twitter'da çok gördüm çünkü Assassin's Creed Mirage ve Alan Wake 2'nin Epic Games fiyatları şu anda çok uygun durumda. Bunlar hakikaten zam gelme potansiyeli çok
O bu şey değil mi ya? O da başka videonun bir konusu. Evrim ağacı mıydı? Ne kadar benziyor la. Vallahi aşırı benziyor lan. Şefik Rocco Akkoç. Alan Wake. 599 lira. Zam gelmeden erken aldım oyunu söyleyeyim. Bak bu direkt alacaktım bu arada Alan Wake'i. Onu da alırım bu arada yayın dışında. Bak zam gelmeden şu an en iyi aldığım oyunlardan biri kardeşim. Bu oyuna zam gelecek. İzleyin görün. Bu oyuna zam gelecek. Sadece izle. Abi çok güzel ya. Şu Liu Kang'den bana hediye edemiyor. Bak bunu da PlayStation'a özel, mesela yurt dışında PlayStation'a özel böyle heykelli meykelli versiyonunu getirmişler. Mesela Sony'nin şu an Instagram'ını deli gibi takip ediyorum. Her gün bakıyorum böyle. Orada PlayStation TR hesabım ne? PlayStation TR hesabında o Mortal Kombat bir PlayStation özel çıktı, o mankenli şeyden çıktığını gördüğüm an direkt alırım. Direkt.
yüksek. Aklınızda olsun. Eğer alma planınız varsa şimdiden almak hiç fena olmaz. Tüm dünyadaki oyuncular şu anda oyunlar kötü çıkıyor, biz burada sipariş vermeyelim, çıktığı gün ne olacak belli olmaz falan tribine girmişken biz de tam tersi abi, mecburen oyun fiyatı uygun, yarın zam gelir şimdiden alalım tribine giriyoruz.
Harbi ya.
Yani biz riske girip almak zorunda kaldık. Gerçekten de yarın ne olacağı belli değil.
Harbi la.
Şu anki oyunların fiyatlarının ne olacağı belli değil. Bir de yurt dışındaki oyuncular burada hani oyunların fiyatlarını ucuza görüp buraya abanmaya başlıyorlar. Bu da bir problem yaratıyor. Yapımcılar
Evet, onun ben size bir şey diyeyim mi? Onun net bug'ını bulmuşlardır oğlum. Türkiye Steam hesabı üzerinden falan alıp oynuyordur bebeler.
Buradaki ön siparişleri kapatmaya başlıyorlar veya fiyatlarda absürt derecede pahalılaşmaya gidiyorlar. Sırf o yurt dışındaki oyuncular gelip
Mirage 999 TL mi? Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen? Orospu çocuğu. Onun kesin kardeşi falan geldi bilgisayarına yazdı. Adam kaç aylık abone gelip de bekleyip bekleyip bana niye ana bacı sövsün? Değil mi kardeşim? Ha güzel kardeşim. Oo 850 lira olmuş lan.
burada ucuza kapatmasın oyunları diye. Ben de normalde mesela ön sipariş verme taraftar değilim hiç. Hemen almayın, çıktığı zamana bakın, bekleyin falan derim. Kendim de öyle yapmayı düşünüyorum ama artık öyle bir durum söz konusu olamıyor abi.
Harbi doğru.
Ucuza görünce alasın geliyor ki şu fiyatlar şu anda ucuz abi. Yani yurt dışına kıyasla bayağı uygun kalıyor yani.
Doğru Johnny valla doğru. O yüzden Mortal Kombat'ı çok hızlı aldım. Diğer oyunları da ben çok hızlı almayı planlıyorum. Artık bunun olayı bu yani. Mortal Kombat'ın belki fiyatı artmıştır. Mortal Kombat 1 şu an ne kadar? Gerçi o zam gelse görürdüm ben. Ne kadar şu an bir baksanıza. Tabii Mortal Kombat 1 şu an alınıyor ya. 19 Eylül'de de çıkıyor. Sen kaç aldın? 500 liraya mı? Öyle bir şey aldım. 1 TL. Ey. <laughs> Güzel espriler yapıyoruz ha bugün yine. Satışım kalktı TR'de. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen? Harbi misiniz? Satılmıyor mu Türkiye'de? E ama ben aldım. Ben aldım. Kütüphanemde var. Bu içerik şu anda platformda veya bölgende mevcut değil mi? Steam'den bakıyorsunuz değil mi? Beleş dağıtılacakmış abi o yüzden. <laughs> Hayır oğlum. Muhtemelen sınırlı satış yaptılar. O yüzden erken alanlar mesela oynayabilecek. Diğer arkadaşlar normal çıkış tarihini bekleyecek. Biz önden oynayacağız muhtemelen. Öyle düşünüyorum. Yoksa oyun niye Türkiye'den kalksın oğlum Mortal Kombat? Türkiye'de çok büyük insanlar oynuyor bu oyunu. Rane falan oynuyor oğlum, daha ne olacak?